Kezban Hatemi'yi ağırlamış ve süresiz nafaka konusunu ele almıştık. O yayına büyük ilgi gösterdiniz. Teşekkür ederiz. Bilhassa sosyal medyada bize de söz ver diyenler çoğunluktaydı. Kendilerini nafaka mağduru olarak tanımlayanlar. Nafaka ve velayette yeni düzenlemeleri bu kez süresiz nafakaya hayır diyen bir hukukçuyla, Cengiz Hortoğlu'yla konuşacağız. İkinci bölümde ise rotamızı biraz sağlıklı yaşama, spora çevireceğiz. Ece Vahapoğlu konuğum olacak. Sağlıklı yaşam önerilerini, yeni kurduğu markasını ve yirmi bir günün sırrını öğreneceğiz. Ama önce Cengiz Hortoğlu'na hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Cengiz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Demin söylediğim gibi evet. Kezban Etemi'yi konuk ettiğim programda süresiz nafakaya hayır diyenler bize de söz verin dediler. E, programın adı Bana Söz Ver olunca biz de sözümüzü tutma vaadinde her gün bulununca sizi konuk etmememiz olmazdı, şık olmazdı, yakışık almazdı.
Evet. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çünkü bu konuda siz en çok ses getiren yazıları yazan isimsiniz. Neden yoksulluk nafakasının süresiz olmasına karşı çıkıyorsunuz?
Şimdi ben e, öncelikle sevgili seyircilere şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz ne yazık ki e, bu şablonlar, varsayımlar, ön yargılar inanılmaz derecede. İşte bir, bir şey savunuyorsunuz. Kadın düşmanı, erkek düşmanı, şu bu. Böyle bir şey yok yani. Hı hı. Bir fikri savunabilirsiniz. Önemli olan elinizdeki argümanların güçlü olması. Bunu anlatabilmeniz, ifade edebilmeniz. O yüzden öncelikle buradan bir e, etiketlemenin, akıl okumanın çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Bunu öncelikle belirtmek isterim. Ben de kadın haklarına duyarlı olan e, bir yazarım ve hukukçuyum. Şimdi neden karşıyım? E, şimdi bir e, yani Hindistan'da milattan önce altıncı yüzyılda beş duyumuz var ya bizim, işte görme, işitme, duyma, koklama, dokunma. Onlara bir duyu eklenmiş. E, karşıdakini anlama, anlayış diye. İşte o yüzyıllardan bu yana bu yana kadar en önemli bence e, duyulardan bir tanesinin karşıdaki insana anlayış gösterip anlamak ve empati yapmak. Empati yapmak çok en önemli bence. Bu, bu aynı zamanda öz farkındalıktır karşıdaki insanın. Şimdi ben bu mağduriyetleri gör, gördüğümde inanılmaz derecede üzdü beni bu. Hı hı. Şimdi düşünün, ben en son bundan işte iki hafta önce Ankara'da bir paneldeydim. Panel çıkışı bir hanımefendi yanıma geldi. Gene bu konuları konuştuk, evliliği ve işte bu nafakayı konuştuk. Dedi ki ben dedi eşim çalışamıyor, rahatsız ve ben onun dedi ilk eşin olan nafakayı e, ödeyebilmek için evleri temizliğe gidiyorum dedi. Şimdi e, bu nedenle sofrasına zeytin peynir koyamayan insanlar, engelliler var. Engelli mesela adam e, nafaka ödemek zorunda ve e, bu kendi ikinci eşiyle olan hayatı ve çocuklarıyla olan hayatını inanılmaz derecede etkiliyor.
Peki o Peki orada e, şunu sormak istiyorum size.
Böyle bir gerçek var evet yani.
Şimdi kadın derneklerinin bazı argümanları var. Evet. Yanlış söylememek adına buradan okumayı tercih edeceğim.
Tabii.
Kadının güçsüzleşmesine engel olacağını, bilhassa genç yaşta evlenen ve çalışamayan kadınların güvencesi olduğunu belirterek e, süresiz nafakayı evet. savunuyorlar. Ve süresiz nafaka aslında belli durumlarda süresiz. Örneğin o kadın iş bulursa, yaşam e, standardının daha iyi hale geldiği tespit edilirse, bir kişiyle evlenmesine gerek yok, evli gibi yaşadığı bile tespit edilirse bu nafaka ortadan kaldırılıyor zaten. O zaman bu itirazlar biraz geçersiz değil mi sizce?
Şimdi, şimdi bunlar çok tabii teorik.
Hı hı.
Şimdi siz bir insanın fiilen birlikte yaşadığını kanıtlamanız öyle kolay bir iş mi? Özel hayatın gizliliği diye bir şey var. Nasıl ki eşinizin birisiyle fiilen yaşadığını ya da sadakası bir hayat, e, işte bir e, haysiyetsiz bir hayat sürdüğünü kanıtlayacaksınız ve asıl da tehlikeli olan bu. Yani eski eşte olan bağların kopartılmaması iki tarafa da inanılmaz zarar veriyor. Bir ilişki bitiyor ama hayat boyu devam eden bir e, nafaka gerçeği var. Şimdi bakın, e, ben kadın hakları savunucularına şunu söylemek isterim. E, şimdi bir, bir ben kadın açısından bakalım hele. Şimdi düşünün ki e, kendi hayat öyküsünü, kendi başarı öyküsünü yazmak yerine otuz gün boyunca gelecek olan beş yüz lira nafakayı bekleye, bekleyen bir kadın düşünün.
Ama beş yüz lira bir zenginleşmek için yeterli mi?
Ve şimdi bakın e, yeterli değil ama ödeyen kişi açısından büyük. Bakın şimdi nafakayla ilgili e, üç grup var.
Evet.
Bir tanesi zenginler. Bunlar tartışma konumuz değil. Zaten ödüyor. İki tarafta memnun, problem yok. Bir tanesi korkutarak nafaka ödemeyenler. Ne yazık ki böyle bir şey var. Mesela kadın korkuyor. Ya bırak diyor ondan bir şey gelmesi. Bir de hakikaten yasalara saygılı, nafaka ödemek için çırpınan bir grup var ve benim asıl burada e, savunduğum grup bu.
Hitap ettiğiniz kitle onlar.
Yani bunlar e, namuslu insanlar. Adam borcuna sadık. Bunu ödemek istiyor. Ama koşullar öyle ki bakın e, şunu söyleyeyim size. E, somut olaydan gidelim. iki bin lira maaş alan bir insan düşünün.
Evet.
Evleniyor, evlenmiş. iki, üç, iki veya üç tane çocuğu var. İlk eşine ve çocuğu varsa ona nafaka ödüyor. Bin lirası gidiyor diyelim. Yani çünkü çocuk varsa önceki zaten burada bunun şeyi tartışıyor, iştirak nafakasına hiç kimse bir şey diyemez.
Tabii o çocuklara ödenen bir meblağ.
Tabii. Şimdi o kalan parayla da hayatını sürdürmeye çalışıyor. Şimdi burada hani kadın hakları deniyor ya, ikinci eşin hakları ne olacak? Yani bir defa e, ben, ben şunu söyleyeyim size. Sadece inatla nafaka almak için çalışmayan insanlar var. Ben üniversite mezunu insanlar biliyorum. Nafaka almak için. Yani bu, ama şunu da şöyle yapıyor kimisi de. Hani ihtiyacı olduğu için de değil. Ben buna gününü göstereceğim var ya tırnak içinde. E, bu da böyle bir grup da var ne yazık ki. Yani nafaka devam etsin ve bu ne olursa olsun bunu alacağım ondan diye. Çalışmayacağım ve alacağım diyen. Şimdi e, bu, bu insanın psikolojisine, ruh yapısına aykırı. E, önce hukuk anlamında söyleyeyim. Şimdi bir, e, şimdi e, Simge Hanım siz diyelim ki e, Bir şeyden bir olaydan sorumlu olabilmeniz için o sorunu yaratmış olmanız gerekir hukuken.
Hı hı.
Siz sorun, yani bir diyelim ki kadının yoksulluğunu eğer siz e, eş yarattıysa, yani e, diyelim ki kadın bundan dolayı mesleğini bıraktıysa, hı. örneğin işte öğretmenliğini bıraktı, avukatlığını bıraktı veya başka mesleğini bıraktı ve şey, zaten yasa size tazminat isteme hakkını veriyor.
Hı hı.
Siz mesleğinizi bıraktınız ve diyorsunuz ki ben diyorsunuz bu evlilik nedeniyle e, mesleğimden oldum ve dolayısıyla da geri kalan ve tazminat isteme hakkınız var.
Bir gelir kaybım var. Hı hı.
İşte bakın bunun en mahsurlu sonuçlarından bir tanesi şu. Şimdi e, birçok vakayla karşılaşıyoruz. Bir evlilik bittiğinde eğer çocuk varsa aradaki tek bağ çocuk olmalı. O ilişki devam ettiği sürece iki tarafta gerginleşiyor. Yani bu e, kadın adam da kendi e, ilk eşi üzerinde hak iddia edebiliyor. Ben diyor ödüyorum nafakanı diyor. Yani bu bunun bir şekilde bu ilişkinin e, bitmiş olması gerekiyor.
Peki az evvel verdiğiniz örnek üzerinden, somut bir evet. örnek üzerinden devam edelim.
Evet.
Yani bunun illa e, şahsının isminin burada verilmesine gerek yok.
Yok.
iki bin lira gibi ortalama bir ücret, asgari ücrete yakın bir meblağdan bahsedelim mesela.
Tabii, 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 tabii.
E, iki çocuklu bir kadının iş hayatına dönmesi sizce Türkiye gibi işsizliğin de zaman zaman epey yükseldiği bir ülkede e, iki çocuklu bir kadının diyelim ki on senelik, on iki, on beş senelik evlilikten sonra iş hayatına dönmesi ve iyi bir para kazanarak evine, kendine bakabilmesi mümkün mü? Yani bu realist bir beklenti mi bir kadından?
Şimdi bakın yüzde yüz katılıyorum size ama e, burada dedim ya o kadının yoksulluğunun devam etme nedeni eş değil. Eş değil. Bakın yardım nafakası diye bir şey var medeni kanunda.
Hı hı.
Yani diyelim ki yardım nafakası şu. Siz e, maddi durumunuz iyi değilse babanızdan veya babanız sizden nafaka isteyebilir ya da annenizden. Ya babandan, annenden. Yani ben şunu demeye çalışıyorum.
Onların da yoksa?
E, şimdi o zaman devlet, yani bakın şunu söyledim ben. Dedim ki bakın boşanma davalarında bir miktar harç yatırılıyor. Bu harcı iki katına çıkartalım. Burada fon oluşur. Yani kadın da kadın için de bu mutluluk verici bir şey değil Simge Hanım. Yani bir kadın için de her ay bu nafaka ödendi mi ödenmedi mi yattı mı?
Şüphesiz. Kim ister e, yuvası dağılsın? Tabii.
Yani, yani kadın için de çok son derece yıpratıcı bir süreç.
Tabii.
Şimdi diyelim ki söylediğiniz gibi durumlar var. Hakikaten adam da ödeyemiyor. Yani yoksul. Şimdi bu durumda devlet bir e, fon kurulup bu fonda işte bu e, diyelim ki nafaka ve boşanma davayla ilgili harcı iki katına çıkartıp oradan o fon desteklenebilir ve bu fondan kadın eşiyle muhatap olmamalı. Eşiyle bu konuyu konuşmamalı, eski eşiyle. Çünkü artık iki yabancı onlar. Çünkü bakın duygu yoğun ilişkilerde kalmamalı.
İrtibatları kalmamalı diyor.
Duygu yoğun ilişkilerde eğer o e, iletişim devam ederse çok ciddi sorunlara da neden olabiliyor.
Bu harcın çıkması da rekora koşan boşanma oranlarını biraz azaltır belki, ne dersiniz?
Ha belki tabii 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 evet tabii.
<laughs> Böyle bir faydası olur. Tabii. Onun sebeplerine, sonuçlarına ayrıca geleceğiz ilerleyen dakikalarda ama peki öneriniz ne? Yani diyorsunuz ki yoksulluk nafakası süresiz olmasın. Ne kadar olsun?
Şimdi bu tabii çok tartışılan bir konu. Hı hı. Şimdi ben e, şey örnek vereyim bir iki tane yurt dışı. Mesela Hollanda'da örneğin beş yıla kadar evliliklerde evlilik süresince beş yıldan fazlaysa işte maksimum on iki yıl deniyor. Ama bizim bu bizim ülkemizde bu çok uzun bir süre.
Hı hı.
Ben bunun bir yılla beş yıl arasında şöyle şimdi
Niye uzun? O kadar evli kalamıyoruz diye mi?
o kadar evli kalamıyoruz diye değil de şimdi ekonomik koşullarla kıyasladığınızda bugün bir Hollandalı'nın geliriyle bizim buradaki insanın geliri aynı şey değil.
Hı hı. Anladım.
Yani burada bir yılla beş yıl arasının makul bir süre olacağı kanaatindeyim ama diyelim ki bir yıla kadar evliliklerde bence nafaka hiç olmamalı veya üç yıla kadar evliliklerde. Çünkü yirmi dört saat evli kalıp da otuz yıl nafaka ödenmesi veya ölünceye kadar nafaka ödenmesi, hatta öldükten sonra da kurtulamıyor, biliyor musunuz? Ha diyelim ki adam e, ödedi ödedi, işte üç yıl dört yıl ödeyemedi sonra ve vefat etti. Çocukları eğer mirası reddetmezlerse öldükten sonra bile o sorumluluk devam ediyor.
Peki gerçekten böyle bir örnek yaşanmış mı Cengiz Bey? Yani yirmi dört saat evli kalıp ömrünün sonuna kadar bir erkekten nafaka alan bir kadın var mı Türkiye Cumhuriyeti'nde?
yirmi dört saat değildir, belki bir aydır. Yani bunu var var tabii, çok var canım, çok var.
Var mı?
Yani on gün evli kalıp da işte yirmi dokuz yıldır böyle nafaka ödeyen insanlar var. Onları size gönderirim yani, bulur gönderirim onları. Var, var yani işte şeyi zaten takip ettiğim zaman görüyorum onları yani.
Yani çünkü bana biraz şöyle geliyor açıkçası. Yani yirmi dört saat evli kalan bir kadın e, o nafakayla e, hayatını idame ettirmek yerine başka biriyle evlenmeyi de tercih edebilir. Yani çünkü bu da kolay bir hayat şekli değil ya.
İşte bunu ya işte bence
Yani hiçbir kadın da bunu istemez dolayısıyla.
ya kadın için de bak ben ben şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yani kadın için de iyi bir hayat değil, kaliteli bir hayat değil bu.
Hı hı.
Yani kadına da yakışmaz. Ben ben şunu altını çiziyorum.
Hı hı.
Ee, sahada çalışan bir insanım, sahada araştırma yapan bir insanım.
Hı hı.
Hiçbir kadın, üretmeyen hiçbir kadın veya insan, erkek yani, e, mutlu olamaz. Üretmek insanın insanı mutlu eden en önemli bir eylem. Yani ben diyorum ki bir süre konulur Simge Hanım. Bu süre içerisinde, süre içerisinde bir e, meslek edinme.
Evet.
Mesela Almanya'da ne yapılıyor biliyor musunuz? Nafaka için e, ödenmesine karar veriliyor ama kadının da meslek edinme kursuna devam etmesi zorunluluk. Diyor ki meslek edinme kursuna gideceksin diyor. Yani nafakanın devam etmesi için. Çünkü biz şöyle bir şey yapmamız lazım. Bakın şimdi e, kayıt dışı çalışmalar var. Evlilik dışı ilişkiler var. Evlilik, yani sırf nafaka almak için. Üretmeden hani bu nafakam kesilmesin, çalışırsam nafakam kesilir düşüncesi var. Yani bütün bunların ben çözülmesi gerektiği kanaatim. Yani kadın için de iyi bir şey değil bu. Şimdi siz şöyle düşünün. Ayda beş yüz altı yüz lira veya bin lira bir para alıyorsunuz. Ee, sadece bu nafaka, nafakam kesilmesin diye e, iş yap çalışmıyorsunuz. Bu da doğaldır. Yani diyorsunuz ki nasıl bak kesilmesin.
Ben işte beş yüz altı yüz lirayla yaşanabileceğine inanmadığım için bu fikir bana pek e, akla yatkın gelmiyor.
Evet. Ben de inanmıyorum. Bakın çok haklısınız. Çok haklısınız. İşte kadın için de bu iyi bir şey değil.
Hı hı.
Yani o nafaka çünkü çalıştığında nafaka kesilecek. Asgari ücretle çalışınca gerçi kesilmiyor.
Hı hı.
Asgari ücret alması durumunda nafaka aynen devam ediyor yine.
Hı hı.
Bunu da söyleyeyim.
Ama yani kadın için de çok e, mutluluk verici bir şey değil. Ben diyorum ki beş yüz altı yüz lira nafakayı eğer e, bir e, vatandaş ödeyemeyecek durumdaysa bu fondan ödensin. Şimdi bakın şimdi en can alıcı, yakıcı şeylerden bir tanesi Simge Hanım, cezaevi var. Yani şimdi ya bir insanın düşünseniz bak şimdi nafaka alacağı üç aya kadar.
Ne kadar süre ödenmez cezaevi?
Ya işte hayır bir tanesi isterseniz bir tanesini ödemeyin. Ya adamın ömrü yetmez o cezalara yatmaya. Şimdi üç ay adamı cezaevine atıyoruz. E şimdi e, ve borcunu da silmiyoruz. Çıkıyor gene borçlu. Gene giriyor gene borçlu. Kaç tane örneği var? Çıkamayan insanlar var. Şimdi bu bu çözümsüzlüktür. Hı hı. Hatta bir hanımefendiyle bir programda tartışırken şunu dedi. Bana ne ya cezaevine girerse girsin dedi. Biz bunu diyemeyiz. Bir toplumda bir tek kişi bile mağdursa onun yanında yer almak, almak zorundayız. Hı. Yani biz hukukçuyuz neticede. Hukukçu e, mağdur olan insanın yanında yer alır. Hukukun iki, te, iki temel iki temel amacı vardır hukukun.
Yeni mağdurlar yaratmak değildir amaç.
Birincisi var olan mağduriyeti önlemek, ikincisi de yeni mağdurlar yaratmamaktır.
Tabii.
Hukukun temel amacı bu.
Tabii.
Nedensellik bağı da bir şey var Simge Hanım. Ben neden olmadan bir şeyde neden sorulmuyor? O kadın beş yüz lirayla geçinemiyor diyorsunuz. O kadın eğitim almadıysa, o kadın bir meslek edinmediyse bunun sorumlusu neden eşi olsun? Yani bir sorumlusunu bulalım ve onu da aramayalım, onu da aramayalım ama biz çözüm bulalım buna yani.
Ben o noktaya pek katılmıyorum açıkçası Cengiz Bey.
Evet.
Neden derseniz hala kız çocuklarının okula gönderilmediği haberleriyle karşılaşabiliyoruz. Evet, bunlar büyük oranda azaldı.
Haklısınız.
Yani e, okuryazarlık arttı, e, eğitim zaten zorunlu hale getirildiği için artık bundan kaçabilen insan sayısı yıllar öncesine göre çok daha az.
Evet.
Ama hani bir kadının çalışamayacak pozisyonda olmasının sebebi tek başına kendisi olmayabilir. Orası çok katmanlı bir bölge.
Kendisi değil zaten. Bakın kendisi demedim.
Evet, yani sadece kocası da değil, sadece kendisi de değil, aile olabilir, toplumsal baskı olabilir, eşin kıskançlığı olabilir, babanın, abilerin kıskançlığı olabilir.
Kendisi demedim. Tabii, tabii, tabii kendisi değil. Tabii, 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 tabii. Yüzde yüz katılıyorum size.
Dolayısıyla orası biraz katmanlı bir yer.
Hayır, yüzde yüz katılıyorum size.
Ee,
Ben de diyorum ki o halde baba olabilir, anne olabilir dediniz.
evet.
Yardım nafakası diye bir şey var. Yardım nafakası için dava açabilirler. Bunu buradan belirteyim.
Peki söz verdiğimi, söz verdiğim gibi e, seyircilerimizden gelenlere de yer vermeye çalışalım. Örneğin bir izleyicimiz, asla isim verme taraftarı değilim burada.
Tabii.
Diyor ki, boşanmış bir erkek olarak yeni bir yuva kuramıyorum. Memurum, iki evi nasıl geçindireyim? Boşandığım kişi iş bile aramıyor, evlenmiyor. Bir şey daha yazmış ama ben onu okumamayı tercih ediyorum çünkü hoş değil. on beş yıl oldu ödüyorum. Benim suçum ne?
Evet. Evet. Şimdi buyurun işte. Bak bu, bu mağduriyet değil mi? Ve bunun gibi iki milyon insan var. iki, iki buçuk milyon insan var. Biz buna nasıl kulaklarımızı tıkayalım? Yani burada e, şunu demeye çalışıyorum. Öyle bir çözüm bulalım ki Simge Hanım birlikte.
Burada ne kadınlar mağdur olsun ne erkekler mağdur olsun. Yani öyle bir çözüm yaratalım ki. Hı hı. Şimdi bir kadının, ben yıllardır şunu savundum. Kadın eğitimli olmalı, kadın meslek sahibi olmalı, kadın güçlü ayaklar üzerinde durabilmeli. Ben şundan gerçekten şaşkınlık içindeyim. Ben diyorum ki kadın diyorum ayaklar üzerinde durmak için elimizden geleni yapalım. Meslek edindirme kursları olsun, şu olsun, bu olsun. Öbürü diyor ki mesela, e, hayır diyor, kocasından aldığı diyor nafakayla diyor yaşasın diyor. Şimdi hangimiz daha acaba kadın haklarını savunuyoruz? Hı hı. Hayır kadın gelen, şimdi bakın bir insan onuru, insan kişiliğine, insan yapısına bu uygun bir şey değil. Boşandığınız kocanızdan, boşandığınız eşinizden siz o nafaka gelsin diye bir savaş vereceksiniz. Bu kadın için gerçekten çok yıpratıcı ve gerçekten e, şey çok zor zor bir şey, zor bir süreç, evet yani.
Doğru. Zorlayıcı. Bir izleyicimizin daha yine ismi bende saklı kalmak koşuluyla okuyalım yazdığını. Bir yılda olmadan boşandım. altı yıldır nafaka ödüyorum beş yüz lira. Çocuk dahi yok ve ömür boyu ödemek zorundayım. Bu hak mı? Anayasadaki kadın erkek eşitliğine aykırı değil mi demiş. Mevzu çetrefilli hakikaten. Şimdi e, bu taraftan bakınca bu beyefendiye de hak veriyorsunuz.
Evet tabii.
Peki e, son zamanlarda, yani son bir yılda özellikle iki bin on sekiz yılında boşanmada ciddi bir artış var. Sizin de bununla ilgili bir kişisel gözleminiz, bir sebep sonuç e, ilişkisi çizdiğiniz bir çerçeve var.
Evet. Evet.
Paylaşır mısınız?
Tabii ben şimdi bu e, bundan dört yıl, beş yıl önce bir yedi yüz seksen kişiyle bir görüşme yaptım.
Hı hı.
Dedim ki evliliğiniz sizin en çok ne etkiliyor?
Evet.
Ondan önce de başka bir çalışma yapmıştım üç yüz yirmi sekiz kişiyle. Şimdi iki önemli şeyin altını çizmek isterim. Birincisi şu Simge Hanım, e, boşanmaların temel nedenlerinden bir tanesinin e, romantizm bitiyor, evlilik bitiyor. Bu romantizm derken hiç kimse işte balolara gidip dans etmeyi anlamasın.
Evet.
Bir eşiyle bir insan oturup da e, göz göze bir kahve içmesi, bir çay içmesi romantizmdir. Ya da e, el ele yürümesi romantizmdir. Yani duyguyu, duyguyu yaşatamazlarsa e, evlilikte sıkıntı oluyor. Ben bu yedi yüz seksen kişiyle yaptığım çalışmada şunu gördüm. Her dört evlilikten birinin, ama bilimsel bir çalışma değil, e, bilimsel bir çalışma. Her dört evlilikten birinin bu sosyal medyadan ve şey internet bağımlılığı ve aynı zamanda sadakat problemi yaşamasından kaynaklandığını.
E, sosyal medya kafa karıştırıcı oluyor.
Evet tabii.
Bir yandan ihanet ve e, sadakat sorgulamasını da tabii beraberinde getiriyor.
Evet. Evet. Evet tabii.
Çok örnek var, çok derdini anlatan izleyicimiz var.
Örnek var, evet. Evet.
E, dilerim hepsi en yakın zamanda sulhle, karşı tarafı incitmeden bir ortak nokta bularak bu e, dertlerine bir çare bulabilirler. Çok teşekkür ediyorum Cengiz Bey.
Ben çok mail geldiği için bir konuda müsaade edin. Bir tek cümle, bir tek cümle.
Son bir cümle lütfen.
İşte bu fiili ayrılık süresi var. Hani boşanma davası açıyor taraflardan bir tanesi.
Evet.
Bu konuyla tamam bağımsız ama yıllarca devam ediyor. Sonradan tekrar üç yıl beklemesi gerekiyor. Bu üç yıllık sürenin de bence kısaltılması e, gerektiği, gerektiği kanaatindeyim. Ama şu hapis cezasını da bence acilen ivedilikle